Gel sevdam ol. Söylesene Allah aşkına. Yetmez mi bu kadar hüzün? Bitmesin mi bu kahır nöbetlerin? Son bulmasın mı bu gözyaşların? Kapanmasın mı bu yürekte yaran? Bak dayandım gönül kapına. Şimdi arala gönül kapını bana. Gözyaşlarına mendil olayım. Gönül yaralarına merhem olayım. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Gel sen benim sevdam ol. Kalemler artık ayrılık şiirleri yazmasın. Radyoda hüzün türküleri çalmasın. Papatyalar ayrılıklara kurban olmasın. Güller dalında solmasın. Bülbüller lal olmasın. Gel sen benim sevdam ol. Hayaller gerçeğe dönüşsün. Umut filizleri yeniden yeşersin. Kapılar mutluluğa açılsın. Gel sen benim sevdam ol. Gözlerinin rengi sevdanın rengi olsun. Gözlerinin rengi sevdanın rengi olsun.